Şimdi arkadaşlar sabit polinomla karşı karşıyayız. Sabit polinom, sabit fonksiyonda gördüğümüz gibi vermiş olduğunuz her bir değer için aynı değere gidecek. Yani x'li bir değişken olması gerekmiyor. Hatta x'li bir değişken olmamalı ki sizi hep aynı değere götürsün. Eğer x'li bir değişken olsa sizi devamlı farklı bir değere götürür. Yani sabit polinomda x'li değişken ne olması lazım? Olmaması gerekiyor. Yani a eksi 2 burada kesinlikle 0 olmalı. 1 eksi b kesinlikle 0 olmalı. Ve ab eksi c 0 olmalı. Yani x küpü terimin katsayısı, x kare terimin katsayısı ve x terimin katsayısının 0 olması gerekiyor. A eksi 2 0 ise a 2 olması lazım. B 1 olması lazım. A çarpı B'nin de C'ye eşit olması lazım. O zaman C de kaçmış? 2'ymiş. Demek ki Px polinomu kime eşitmiş? Bakın bu gitti, bu gitti, bu gitti. Sıfırladım ben bunları. 2A yani 4, eksi B yani eksi 1 artı C yani artı 2. Demek ki Px polinomu kime eşitmiş arkadaşlar? 4, 2 daha 6. 4, 2 daha 6. Gaza gelmeyelim. 4, 2 daha 6, 1 çıktı. 5 olacaktır. Px polinomu 5'miş. Peki Px polinomunu bulduk. Bakın sabit polinom. P1 de 5'tir. P3 de 5'tir. P10 de 5'tir. P'ye ne verirseniz verin arkadaşlar cevap 5 olacaktır. Geldik sıfır polinomuna. Sıfır polinom da aynı sabit polinom gibi ama burada bir farklılık var. Burada her şey sıfırdır. Yani Px eşittir sıfırdır. O kadar. Yani sabit sayı dahi yoktur. Sıfırı sabit sayı olarak saymazsak. Şimdi yine buradaki x küplü terim, x kare terim, x terim ve sabit terim de olmak şartıyla hepsini sıfıra çizeceğim. Ama biraz bakın burada dikkat ederseniz x küpler dağılmış. Hemen o x küpleri bir toparlayalım. X küp tane a eksi 2 artı b artı 4 kadar x kare artı 2c eksi 8 kadar x artı 2a artı b eksi d. Şimdi dediğimiz gibi az önce ne yaptık? A eksi 2'yi sıfıra eşitliyoruz. Ve b artı 4'ü sıfıra eşitliyoruz. 2c eksi 8'i sıfıra eşitliyoruz. Ve 2a artı b eksi d'yi sıfıra eşitliyoruz. O zaman hemen toparlıyorum arkadaşlar. A eksi 2'yi sıfıra eşitlersem buradan a'yı 2 buldum. Buradan b'yi eksi 4 buldum. Buradan c'yi 4 buldum. 2a yani 4 artı b yani eksi 4 eşittir d'ydi. Demek ki d'yi de kaç bulmuşum? 0 bulmuşum. Bunları hepsini yerine koyarsanız px'i kaç buluyorum? Px'i 0 buluyorum. Demek ki bu bir sıfır polinommuş. Eğer bir polinomun sıfır polinom olduğu söyleniyorsa P4 de 0'dır, P1 de 0'dır, P eksi 3 de 0'dır. Ne verirseniz verin <coughs> sıfıra götürecektir. Şimdi bir Px polinom vermiş. Fonksiyon polinom ilişkisini göreceğiz şimdi. Bir Px polinom vermiş. 3x eksi 2 ise P2 kaçtır? P2 demek x görünce de 2 yazın demektir arkadaşlar. 3 çarpı 2 eksi 2. Yani 3 kere 2 6 2 çıktı 4.
Ama bana P'de 2x eksi 3 verilmişse ve 5x artı 1 olarak benden p eksi 1 istiyorsa x gördüğüm yere eksi 1 yazmıyorum. Ben buranın eksi 1 olmasını istiyorum. Burayı eksi 1 kılmak için 2x eksi 3'ün eksi 1 olmasını istiyorsam 2x'in 2. Demek ki x gördüğüm yere kaç yazacakmışım? 1 yazacakmışım. Eğer x gördüğüm yere 1 yazarsam bakın p eksi 1 eşittir. X gördüğüm yere 1 yazarsam 5 kere 1 artı 1. Demek ki p eksi 1 6'ymış. Burada direktmen x gördüğüm yere 2 yazdım ama burada ne yaptım? Burayı eksi 1 yaptım. Mesela bana p eksi vermiş. 3x eksi 2 benden p'de x artı 1 istiyor. Şimdi P3'ü sorsaydı x gördüğüm yere 3 yazıyordum. P7'yi sorsaydı x gördüğüm yere 7 yazacaktım. P'de x artı 1 istiyorsa x gördüğüm yere x artı 1 yazacağım. Bakın buradaki x gördüğüm yere x artı 1 yazıyorum. P'de x artı 1 eşittir 3 tane aç parantez x artı 1 ve bunun 2 eksi. Yani 3x artı 3 eksi 2 cevap 3x artı 1 olacaktır. Biraz daha güzel bir soru. Bakın ben buranın ne olmasını istiyorum? 2x artı 3. Şimdi bakın eğer siz x eksi 2'nin 2x artı 3 olmasını istiyorsanız bakın bunu bu tarafa atarsanız her x gördüğünüz yere 2x artı 5 yazmalısınız demektir bu. Eğer buradaki x gördüğünüz yere 2x artı 5 yazarsanız buradaki x gördüğünüz yere 2x artı 5 yazacaksınız. O zaman P'deki x 2x artı 3 eşittir 3 aç parantez 2x artı 5 ve bunun 5 fazlası. Bakın burada yazdım. O zaman ne oldu? 6x artı 15 artı 5 6x artı 20'ymiş. Kim? P'de 2x artı 3'müş. Hadi gelin bununla alakalı üniversite imtihanının daha evvelki yıllarda sormuş olduğu soruya benzer kaliteli bir soru çözelim. Şimdi ben diyorum ki arkadaşlar P'de x artı 2 artı P'de x eksi 1 8x kare artı 2x artı 1 ise Px kimdir? İki tane polinomu topladığımız zaman ikinci dereceden bir polinom veriyorsa benim polinomum yani Px eşittir. Şöyle bir şey olması lazım. Ax kare artı bx artı c formunda bir polinom olması lazım. Şimdi px elimde ise iki dereceden bir polinomsa hemen p'de x artı 2 buluyorum. Nasıl buluyorum? X görünümüyle x artı 2 yazarak. A çarpı x artı 2'nin karesi artı b tane x artı 2 artı c. Bu p'de x artı 2. Hemen p'de x eksi 1 buluyorum. A tane x eksi 1'in karesi artı b tane x eksi 1 artı c. Bu da neymiş? P'de x eksi 1. Bunları ne yapacağım? Toplayacağım. Ama ilk önce toparlayayım birazcık. A aç parantez x kare artı 4x artı 4 artı b tane x artı 2 ve bunun c fazlası. A aç parantez x kare eksi 2x artı 1 artı b tane x eksi 1 ve bunun c fazlası. Şimdi ax kare ax kare ne yaptı arkadaşlar? 2 tane ax kare. Artı 4ax eksi 2ax ne yaptı? Artı 2ax artı bx artı bx 2bx 4a buradan geldi. Bir a da buradan geldi. 5a artı 2b buradan geldi. Eksi b buradan geldi. Artı b artı 2c. O da eşittir 8x kare artı 2x artı 1. Böyle bir soru sorulabilir mi demeyin. Geldi. Üniversite imtihanında aynısı geldi. Sınav bitti gerçi şu anda. X kare terimin katsayısı 2a. X kare terimin katsayısı 8. Demek ki 2a 8'e eşitmiş. Eğer 2a 8'e eşitse a 4. X terimin katsayısı 2a artı 2b. Dikkat buraya. Ve x terimin katsayısı 2 eşitse demek ki a artı b 1'miş. A'nın 4 olması durumunda b de eksi 3'müş. Buradaki sabit terim 5a artı b artı 2c. Eğer 1'e eşitse a'nın 4 olduğunu bulmuştum. Burası 20. B'yi eksi 3 bulmuştum. Ve bunun 2c'si eğer 1'e eşitse 2c eşittir 20'den 3 çıktı 17. Öbür tarafa attım eksi 17. Eksi 16 oldu. C de eksi 8'miş. O kıymetli polinomu buldum şimdi arkadaşlar. O polinom şuymuş. A'sı 4 olduğu için 4x kare. B'si eksi 3 olduğu için eksi 3x. C'si eksi 8 olduğu için demek ki eksi 8'miş. Demek ki bu polinomda P'de x artı 2 ile P'de x artı 1 toplarsanız size bunu verecekmiş. Süper kaliteli bir soruydu. Şimdi geldik polinomlarda kime? 4 işleme. Ne yapacağız? Toplama çıkartma yapacağız. Aynı dereceli terimler toplanır ve aynı dereceli terimler çıkartılır. Yani siz x küple x kareyi toplayamazsınız arkadaşlar. Toplanırsa böyle böyle yazılır. Ama x küple 2x küpü ne yapabilirsiniz? Toplayabilirsiniz. Şimdi iki polinomu topluyorum bakın. Burada x küp terim var. Burada yok. O zaman bir tane 2x küp. Artı 3x kare artı 2x kare artı 5x kare. Eksi 5x artı 3x eksi 2x artı 1. Şimdi çıkartıyorum px'ten qx'i. 2x küpten 0x küp yani 2x küp. 3x kareden 2x kare çıktı. Bir tane x kare kaldı. Eksi 5x'ten artı 3x çıkarsa eksi 8x. Dikkat ediyorum buraya. 2'den eksi 1 çıktı. 3. Bakın iki polinomu topladım ve iki polinomu çıkarttım. Toplarken ve çıkartırken aynı dereceli terimlerin toplanabileceğine dikkat etmek istiyorum. Çarparken de böyle ne yapıyorum? Dağıtıyorum. Tabanlar eşitse üstler toplanırı dikkat etmeye çalışıyorum. Şimdi bu çarpım yapıldığında yazıyorum bunları. 3x kare artı 2x eksi 4 çarpı eksi 2x kare artı 3x eksi 1. Korkmayın arkadaşlar, bütün çarpmayı yapmayacağım. Bayağı sağlam olur o zaman. Şimdi bu çarpma yapıldığında oluşan x kare terimi istiyor benden. Şimdi teker teker dağıtmayacağım yani. Şimdi 3x kare ile kimi çarparsam x kare terim gelir? Tabii ki bunu. 3x kare ile eksi 1'i çarptım. Eksi 3x kare. Şimdi geldim buraya. 2x ile kimi çarparsam x kare terim gelir? Tabii ki 3x'i çarparsam. Ne oldu? Artı 6x kare. Eksi 4 ile kimi çarparsam x kare terim gelir? Tabii ki eksi 4 ile eksi 2 artı 8x kare. Şimdi bu ifadeyi çarptığınız zaman arkadaşlar bayağı bir terim gelecektir. Ama oluşan x kare terim 8, 6 daha 14, 3 çıktı. 11x kare vardır, x kare terimin katsayısıdır. Geldik bölmeye. Ne yapıyoruz? Bir bakkal bölmesi yapacağız şimdi. X üzeri 4'te x kare kaç defa arkadaşlar? X kare defa. Dikkatli izleyin şimdi. X kare ile x kare çarptım. X üzeri 4. Eksi x küp.
Şimdi bakın çıkartıyorum. Çıkartırken şuna dikkat ediyorum. Bu artıydı, hop eksi oldu. Bu eksiydi, bu hop artı oldu. Bunlar gitti. Eksi 4x küp artı x küp, eksi 3x küp, eksi x kare artı 16x artı 2. Eksi 3x küpü elde etmek için x kare kimle çarpmam lazım? Eksi 3x ile çarpmam lazım. Çünkü eksi 3x ile x kare çarparsam eksi 3x küp olur. Çarpıyorum. Eksi 3x küp artı 3x kare. Bir daha çizgi çiziyorum. Bakın arkadaşlar bu artıydı, eksiydi, artı oldu. Bu artıydı, eksi oldu. Bunlar gitti. Eksi x kare, eksi 3x kare, eksi 4x kare artı 16x artı 2. Eksi 4x kare elde etmek istiyorsam eksi 4 ile çarpacağım. Eksi 4x kare artı 4x. Son kez yapıyorum şu işlemi. Bakın bu eksiydi, artı oldu. Bu artıydı, eksi oldu. Ne kaldı? 12x artı 2 kaldı. Artık 12x artıktan sonra işlem devam etmez çünkü yani bölümün derecesi kalanın derecesinden daima büyük olmak zorundadır ve burada bölme bitmiştir. O zaman şunu söyleyebiliriz. Bu bölümdür, bu da kalandır arkadaşlar. Bölmeyi de ne yapıyoruz? Bu şekilde yapıyoruz. Bir sonraki ders sabit terim ne demektir? Katsayılar toplamı demektir. Bir polinomda sabit terimi ve katsayılar toplamı nasıl bulunur konusuyla devam edeceğiz. Hoşçakalın.